Selam millet, ben Baran. Bugün Minecraft Survival Games'iniz arkadaşlar. SG4 adlı map'teyiz. Umarım güzel bir video olur. Bugün konuşacağım konu yok arkadaşlar. Normal oyunumuzu oynayacağız. İlk saniyenize ayrı video beğenmeyi unutmayın. Bu video 20 olsa ben gerçekten çok sevinirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Elim bayağı bir yani hiç ısınmadı. Onu söyleyivereyim size. Sonra deyin noob mu falan demeyin. Bu arada camlar bok gibi ya. Oradan bir tane kılıç çıkardı bu reis. Gel abi. Gerçekten güzel bir başlangıç yaptık. Şu adamı kesersek gerçekten çok güzel olacak. O chest'i alırken ben de onu kesebiliyorum. Veya sana target yapacağım. Ne yapıyorum? İki tane golden apple'ımız var. Ve full iron olduk sayılırız. Şimdi şu arkadaşımızı kesersek çok güzel olacak. Arkalayalım o reisi de. Gel abi. Kestik, tamam. Full iron mıyız? Değiliz. Lanet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi elim çok ısınmadı ve ses kalitesi bugün bayağı bir kötü gelecek. Çünkü bilgisayarıma format attım. Artık 100 FPS'e 90 FPS'e falan video çekiyorum. Eskiden 60'tı. Gerçekten güzel arkadaşlar böyle. Bu arada formatı nasıl attım diyecek olursanız bedavaya attım arkadaşlar. Bilgisayarınızda Windows 10'sa çok kolay bir şekilde atabilirsiniz yani. Yani <laughs> öyle ses kalitesi bugün baya bir kötü gelecek arkadaşlar. Bugünlük idare edin. Gerçekten kusura bakmayın yani. Daha demin bir tane hack geldi. Beni bildiğin top gibi sektirdi beni ya. Yemin ediyorum. Ana bacı söyledim. O videoyu videonun başına koyamam çünkü ben render yapmıyorum. Sony Vegas'tan tek şey yapıyorum. Şöyle gideyim hızlı bir şekilde şu double chest'imizi alalım. İnşallah gelmemişlerdir buraya. O alındıysa o hiç alınmaz. Tam gelmemişler, süper.
Telefon mu çaldı? Ha, çalmamış, kusura bakmayın. Oo! Ben oraya gideceğim veya gitmeyeceğim. Boşver, salla. Adam var mı? Lan butterfly yapıyorum. Tamam dur. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın gençler. İnşallah bugün Teok'tan full çekersiniz, ne diyelim yani. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Hop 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 hop. Alınmış, Allah belanı versin. Ah! Aha saymadı abi. Abi alta düşersem ağlarım lan. Dur düşme. Gençler bu arada MCSG Allah belanı versin ama sikerim böyle şeyi. MCSG açıldı arkadaşlar. IP'si benim diğer videomda var. Hatta MCSG Comeback diye bir tane videom var. Ona bakarsanız IP'si altta gerçek MCSG. Bu arada onu söyleyeyim. Çakma falan değil, gerçek MCSG. Hatta sitesinde bile belirttiler yani. Şimdi arkadaşlar şöyle yiyeyim bunu. Hop atlayamadık. GG. Ne güzel. Arkadaşlar oda vlogu gelecek yani, bir nasıl diyeyim 20 abonede falan gelecek yani, veya 25 bilmiyorum, veya abonede falan gelmez. Hiç belli olmaz yani, belki şimdi de çekerim, sonra da çekerim, bir yıl sonra da çekerim yani, öyle bir şeyler var. Oo, buraya gelmemişler. Salaklar. Vallahi salak bunlar yani. Şimdi şunları şöyle bir yapalım. Envanter düzenimiz süper. Şimdi şuraya doğru gideyim. Abi sprinte bas. Gideyim yukarıdan şunu alayım. Al, gelmişler buraya. O zaman ne yapacağız? Bizim diğer rotaya doğru yardıracağız da bizim rotaya gelmişler mi? Cookie'ye at abi. Cookie'ye. Arkadaşlar ben bir texture pack yapacağım. Adı neydi onun? Böyle HD böyle UC packlerinden yapacağım. Kendim yapacağım. Sonra bilmiyorum. Neden ben bu kadar çok diyorum anlamış değilim. Neyse şimdi şuraya doğru hızlı bir şekilde yardırmak istiyorum. İnşallah buraya gelmemişlerdir. Şunu şöyle alayım.
O dikkat et abi. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Allah'ım gene dedim. Allah'ım <laughs> şu dilimde atmam lazım şimdi. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyecektim. Ben şunu bir alalım. Bunu kimse almamıştır. Adam mı var la? Şaka maka motherfucker. Oo. Şunu al. Şunu şöyle. Abi elim şu anda çok bok. Sanki üstüne sıçmışlar abi. Zaten götümde bir avuç bok var zaten. Yürüyemiyorum. Böyle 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 gidiyor. Şimdi arkadaşlar double chest'i almamışlarsa çok güzel olacak. Oyun için ürünleri şey, reklam yapmış. Şerefsiz. Karşımızda daha adam gelmedi ha. Böyle alayım. Hop. Full iron set gene değil. Aha ama full set olacağız. Tamam az kaldı, bir tane botumuz eksik ya. O kadar ya. Bir tane bot çıksın ya. Alacağım. Gençler niye videoları çekmediniz diyecek olursunuz. Gerçekten çok bekliyorum. Adamı. Gerçekten çok bekliyorum. Başlamıyor hiç. Ben de sinir oldum abi ya. Gerçekten bayağı bir sinir oldum. 2 saattir bekliyorum abi. 1 vs 1 videosu çekeyim diyorum. Onu da çok çektik yani. Her gün Arena PvP gelemez yani. Envanterimiz şu anda full. Of. Robif daha iyi. Şimdi ortaya doğru hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Of. Fuck. Gençler şimdi videoyu durdurun ve videoya like atın. Reis ne yapıyorsun sen? Reis. Noobsun. Çok noobsun. Dur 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 dur. Eğim alamadım bunu. Hack misin sen? Bro. O Diamond Sword'u varmış lan. 2 tane Iron Sword. Vay anasını. Tamam adam gelmedi değil mi? Diamond'ı da at. Şunları da at. Şunu al. Süper be. Atarsız YT, ben bu adamı tanıyorum ba.
Hadi. Aman aman. Aa, zaten tek kişiymiş. Tamam. Oyunu aldık arkadaşlar. GG. Aa, sol değil bu arada. Sen ok mu çakacaktın? Hola. Orospu çocuğu. Gel şimdi götünü siktim. GG. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.